Af yasası iki bin yirmi üçte çıkacak iddiası. Af düzenlemesi konusunda kulislerde, M H P'nin istediği şekilde bir af için Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümünün kutlanacağı iki bin yirmi üç beklenecek iddiasının konuşulduğu belirtildi. Milliyet'ten Şebnem Hoşgör'ün haberine göre, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, arkadaşlarımızdan içeriğin maşeri vicdana uygun hale getirilmesi için bir çalışma başlatmalarını istedim açıklamasının ardından AK Partili hukukçular ve Adalet Bakanlığı doğrudan af niteliği taşımayacak, böylece T M D nitelikli çoğunluk gerektirmeyecek şekilde bazı suçlarda ceza infaz oranlarının indirilmesi ve denetimli serbestlik süresinin artırılması gibi formüller üzerinde duruyor. Habere göre, parti kurmayları bu konuda iki farklı görüşü savunuyor. Bir grup, Erdoğan'ın, kişilere karşı işlenen suçları devlet affedemez, vurgusuna dikkat çekerek, AK Parti iktidarda olduğu sürece Cumhurbaşkanımızın ve partimizin bu ilkesel tutumuna aykırı bir af yasası bu meclisten geçmez, tezini savunurken, diğer grup Türkiye'nin geçmiş af tarihine dikkati çekiyor. Geçmişte devlet ve toplum hayatındaki önemli olaylar sonrası ve bunların yıl dönümlerinde af yasaları çıkarıldığını anımsatan kurmaylar, hem Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümüne hem de erkene alınmaması halinde Cumhurbaşkanlığı ile T B M M seçimlerinin yenilenmesine denk düşen iki bin yirmi üçte bir genel af düzenlemesinin çıkma olasılığının bulunduğuna işaret ediyor. Cumhuriyet'in yıl dönümlerindeki aflar. İlk genel af yasası yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi ikide yürürlüğe girdi. Toplam dört maddeden oluşan yasa ile cezalarının üçte ikisini tamamlayan mahkumların kalan cezaları affedildi. Cumhuriyet'in kuruluşunun onuncu yıl dönümü dolayısıyla yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz üçte yine bir genel af yasası çıkarıldı. Bu yasayla beş yılı geçmeyen hürriyeti bağlayıcı cezaya mahkum olanlar hakkında takibat yapılmamasına ve üç yılı geçenlerin cezasının affına ilişkin düzenleme getirildi. Bülent Ecevit'in başında bulunduğu C H P M S P hükümeti döneminde Cumhuriyet'in ellinci yılı nedeniyle de genel bir af çıkarıldı. Bu af kapsamında yirmi üç bin kişi cezaevlerinden salıverildi. Rahşan affı ile yirmi üç Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işlenen suçları kapsayan düzenleme ile ilk etapta cezaevlerindeki yirmi üç bini aşkın tutuklu ve hükümlü tahliye oldu. Daha sonra A Y M'nin verdiği iptal kararlarıyla yasanın kapsamının genişlemesi sonucu cezaevinden tahliye olanların sayısı kırk beş bini buldu.